Her ay yüzlerce kişi koçluk kurslarına kaydolur. Binlerce lira öderler ve altı ay sonra çoğu ya koçluk yapmamaktadır ya da eğitimini harcadıklarından daha az kazanmaktadırlar. Neden? Çünkü onlara gerçek içerik yerine güzel bir ambalaj satıldı. Merhaba, benim adım Elena Karadağ. I M C P, Metakognitif Programlama Enstitüsü'nde mentor koçum. Başladığımda birçok kişi gibi benim de tek bir ana sorum vardı. Neden bazı koçlar hayatları dönüştürürken diğerleri bu meslekte zar zor hayatta kalıyor? Cevap karizma ya da pazarlamada değildi. Bugün koçluk eğitimini bilinçli bir şekilde nasıl seçeceğinizi konuşacağız. Yatırımlarınızın karşılığını alabilmek için gerçekten nelere dikkat etmeniz gerektiğini inceleyeceğiz. Yüzeysel teknikler değil, koçlukta gerçek derinliği arıyorsanız kanalımıza abone olun. Öncelikle en önemli konu olan kararınızdan bahsedelim. Eğitim seçerken sadece bir kurs satın almıyorsunuz. Hayatınızın en önemli yatırımını yapıyorsunuz. Hayatta kendinize, uzmanlığınıza yaptığınız yatırımdan daha büyük bir yatırım getirisi yoktur. Ne hisse senetleri ne de gayrimenkuller size böyle bir getiri sağlayamaz. Şunu bir düşünün. İyi bir okulda eğitim için bir kez ödeme yaparsınız. Ve bundan sonra müşterilerle çalışarak bu yatırımı geri kazanmak için tüm hayatınız vardır. Siz kendi en iyi işinizsiniz. Sadece bu işin gelişmesi ve sağlam bir temel bulması için zaman tanıyın. Ancak bir şart var. Doğru eğitimi seçmelisiniz. Ve hangi eğitimin gerçekten etkili olduğunu anlamak için çoğu koçluk okulunun temelini oluşturan ilkeleri anlamak önemlidir. Ve burada bizi bir sürpriz bekliyor. Günümüzde çoğu geleneksel okulda size motivasyonel görüşme adlı bir teknik öğretilir. Bu teknik temel olarak sunulur ve yumuşak davranış değişiklikleri için oluşturulmuştur. Ve gerçekten de oldukça etkilidir. Ancak bir ayrıntı vardır. Başlangıçta bu teknik alkol ve uyuşturucu bağımlılığı olan kişilerle çalışmak için geliştirilmiştir. Bir düşünün, bu bağlamda amaç dönüşüm değildir. Amaç zararı azaltmaktır. Öncelik kişinin bir atılım yapmasına yardımcı olmak değil, durumunu daha da kötüleştirmemektir. Bu yaklaşım onlarca yıl önce mantıklıydı ancak dünya değişti.
İşte eğitim seçimi yapmadan önce kendinize sormanız gereken en önemli soru: büyümek, gelişmek ve liderlik etmek isteyen insanlarla çalışmak istiyor muyum? Cevabınız evet ise şunu bilin. Zararı azaltmak için geliştirilen metodoloji hem sizi hem de gelecekteki müşterilerinizi kısıtlayacaktır. Bu klasik yaklaşımının ilk ve en temel sorunudur. Ancak ne yazık ki tek sorun bu değil. Bu yaklaşım, gelecekteki bir koç olarak düşme riskiyle karşı karşıya olduğunuz bir dizi paradoksa ve tuzağa yol açar. İlk tuzak, sorumluluktan kaçmaktır. Bu korku, klasik koçluğun en büyük absürtlüğünü doğurmuştur. Size koçun etkinliğinin müşterinin hedefine ulaşması olduğunu öğretirler. Ancak aynı zamanda bu sonuçların yüzde yüzü sorumluluğunun müşteriye ait olduğunu da aşılanır. Müşteri başarılı olursa bu sizin ortak zaferinizdir. Ancak başarısız olursa o zaman motivasyonu veya farkındalığı yetersiz demektir. Ve bu çılgın bir çelişki. Sonuçta siz silahsız kalırsınız. Müşterinin arkasına saklanarak sonucu garanti edemez, hatta kendi değerinizi net bir şekilde açıklayamazsınız. İkinci tuzak, hedeflere takıntılı olmak. Bu yüz yetmiş oranında başarısız olur. Klasik koçluğun tüm mantrası tek bir kelime etrafında şekillenir. Hedef. Bu koçluğun en önemli vaadidir. İnsanların hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oluyoruz. Kulağa harika geliyor. Ancak çoğu koçluk okulunun görmezden geldiği acı gerçek şudur. on kişiden sadece üçü doğuştan başarılıdır. Onlar planlar, görevler ve son tarihlerle düşünürler. Geri kalan yüzde yetmişlik kesim ise farklıdır. Onlar hayatlarında içsel pusulalarına, değerlerine ve hislerine göre hareket ederler. Ve günlük ajandalarında hedef yoktur. Peki, güvenli yöntemlerle eğitilmiş klasik bir koç ne yapar? Bu yüzde yetmişe kendilerine yabancı bir modeli zorla kabul ettirmeye çalışır. Tek aracı müşterinin aslında hissetmediği ve istemediği hedefle ilgili doğru sorulardır. Hedeflerine ulaşmayı bilen insanlar bunu koç olmadan da yaparlar. En iyi ihtimalle bir seans satın alırlar, giderler, düşünürler ve kendi başlarına yoluna devam ederler. Koçlara ihtiyaçları yoktur. Hedeflerine ulaşmayı bilmeyenlere ise klasik koçluk yardımcı olmaz. Müşteriyi kazanamayacağı bir oyuna zorluyorsunuz. Sonra da neden direniyor ve yeterince motive değil diye şaşırıyorsunuz. Sorun onda değil, sorun uygulamaya çalıştığınız araçta. Üçüncü tuzak, doğru soru yanılsaması. Aynı yaklaşım tüm endüstriyi tek bir şeye dua etmeye zorlar. Sihirli açık soru. Size müşterinin içinde tüm cevapların zaten mevcut olduğuna inanmanız öğretilir. Ama daha önce de anladığımız gibi bu doğru değil.
Müşterinin içinde onu çıkmaza sokan düşünceler ve sinir bağlantıları vardır. Ona bu çıkmazdan nasıl çıkacağını sormak, hastanın kendine kendi teşhisini koyması ve doktorun zarar vermekten korktuğu için anlayışla başını sallayıp "Bugün hangi ilacı denemek istersiniz?" diye sorması gibidir. Bu tıp değildir ve bu koçluk da değildir. Ve bu hedef ve sorulara takıntılı olma durumu çoğu kişi için işe yaramadığından klasik koçluk her konuda uzman gibi davranmak zorunda kalır. Yorumlarda bu tuzaklardan hangisi size en çok hitap ediyor yazabilir misiniz? Pratikte veya eğitim sırasında bunlardan hangileriyle karşılaşmış olabilirsiniz? Peki siz kariyerinizde yardım mı istersiniz? Kariyer danışmanı bunu daha iyi ve daha derinlemesine yapacaktır. Kendinizi anlamak mı istersiniz ve bu konuda yardım arıyorsunuz? Bir psikoterapist bunu daha profesyonelce yapacaktır. İlham mı lazım? İyi bir beslenme uzmanı biyokimyayı düzelterek yüzlerce sorudan daha fazla gerçek enerji verir. Peki neden buna koçluk diyoruz? Klasik koçluk hiçbir aleti gerçekten işe yaramayan bir İsviçre çakısına dönüştü. Her şey birazcık dokunuyor ama hiçbirinde gerçek bir derinlik ve dönüşüm yok. Aslında iki tür uzman vardır. Yüzeyde çalışanlar ve derine inenler. Bu kanal ikincisi için. Kendinizi bu gruba dahil ediyorsanız kanalımıza abone olun. Tüm sektör eski fikirler ve korkular üzerine inşa edilmiş bir çıkmaza girmiş gibi görünüyor. Peki ya başka bir yolu varsa? Ya sonunda bahsettiğimiz hız sınırlayıcıyı kaldırabilirsek? Korkuyla değil, insan beyni üzerine yapılan modern bilimsel araştırmalara dayanan bir yol. Sorular sormayan, düşünceyi yeniden programlamak için gerçek ve işe yarar araçlar sunan bir yol. Bu yol var. Adı metakognitif programlama veya M C P. Ve kökünden şimdiye kadar duyduğunuz her şeyden farklı. Metakognitif Programlama Enstitüsü'nde müşteriyi desteklemiyoruz. Onun bilişsel mimarisini mühendislikle uğraşıyoruz. X hedefine ulaşmak istiyorum talebiyle çalışmıyoruz. Bu hedefin yeni düşünce yapısının doğal bir sonucu haline geldiği bir insan yaratıyoruz. İşte dört temel fark. Birincisi, bilimsel yaklaşım, hipotez değil. Klasik yaklaşım şöyle der: soruyu sor, müşterinin tüm cevapları onda. Biz ise şöyle deriz: bu bilim açısından doğru değil. İnsanın sadece eski kalıpları vardır. M C P, nöroplastisite yöntemlerini kullanarak bunları vurgulamak yerine hedef odaklı bir şekilde yeniden programlayarak yeni bilişsel yetenekleri yaratır. İkincisi, sistem bilimi. Tek seferlik içgörüler değil. Müşteri gelir ve daha fazla kazanmak istiyorum der.
Klasik bir koç ayna etkisi yaratarak onun yolunu fark etmesine yardımcı olur. M C P koçu büyümeyi engelleyen derin kalıpları teşhis eder ve bunları dönüştürür. Biz talebe tepki vermiyoruz. Talebin temel nedenini ortadan kaldırıyoruz. Üçüncüsü, duygular değil, öngörülebilir teknoloji. Motivasyon ve ilham ucuz bir nörokimyasal illüzyondur. Beyin her zaman konfor noktasına geri döner. M C P, epigenetik ve bilişsel tekniklerle çalışarak düşüncede öngörülebilir, uzun vadeli değişiklikler yaratır. Biz geçici bir coşku vermiyoruz. Büyümenin otomatik bir süreç haline geldiği bir zihniyet oluşturuyoruz. Dördüncü, sistemik dönüşüm. Talep üzerine çalışma değil. Klasik seans, müşterinin kendi kendine tanı koymasıdır. Ancak müşteri derin nedenlerinin farkında değildir. M C P tek seferlik taleplerle bağlı değildir. Sistemik teşhis yapıyoruz. Çünkü sadece bu gerçek engelleri ortaya çıkarır. Semptomları tedavi etmiyoruz. Hastalığın kendisini düşünce düzeyinde ortadan kaldırıyoruz. Artık farkı görebilirsiniz. Aslında koçluk eğitimini seçtiğinizde temelde farklı yollar arasında seçim yaparsınız. Eğer yolunuzun gerçek dönüşümlerin yolu olduğunu hissediyorsanız sizi sadece izleyici olmaktan çıkmaya davet ediyorum. Ve bu deneyimi kendiniz yaşayın. Yeni bir seviyeye ulaşmak isteyen yardımcı pratisyenler için özel olarak tasarlanmış kapalı çevrimiçi eğitimler düzenli olarak gerçekleştiriyoruz. Bu bir ders değil, iki saatlik yoğun pratik eğitimidir ve perspektifteki temel değişimin nasıl işlediğini canlı olarak göreceksiniz. Bu eğitimde neler olacak? İlk olarak sınırlayıcı inançları ortaya çıkaran ve düşünceyi temelden değiştiren bir yöntemin gösterimini göreceksiniz. Bu, anında atılımlar sağlayan güçlü bir yaklaşımdır. İkincisi, reaktif dönüşüm yöntemini nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz. Müşterilerinizin ve kendinizin büyümesini engelleyen geçmişteki boşlukları bulmanın ne kadar kolay olduğunu görünce şaşıracaksınız. Bu eğitimi sadece yeni bir şeyler öğrenmeniz için değil, gerçek değişiklikleri hissetmeniz için hazırladık. Birçok katılımcı ertesi gün derin bir içsel değişim hissiyle uyandıklarını söylüyor. Sanki dünyayı tamamen yeni bir mercekten görmeye başlamışlar gibi. Videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen yerinizi ayırtın.